Gurbetçiler gelir yola dizilir. Kederli gözlerden yaşlar süzülür. Harap olmuş her bir köşe gezilir. Meyvesiz bağlar yastadır şimdi. Karşı taşlar öz oğlunu özlüyor. Baharda yazda yolun gözlüyor. Yollarını kara diken süslüyor. Bayır köyü gamdan gama boğulur. Bahar yaz ayında, yayla çağında, baykuş yurt edinmiş Lazın dağında. Sümbülü kurumuş açmaz bağında, bizim koca Zapa virane şimdi. Her gönülü bir köy süsler düşünde. Kimi işçi, kimi kendi işinde. Habersizce gelir ecel peşinde. Sıra gelmez, zaman yetmez vazıma. İzninizle ben son verdim yazıma.